Sevgili balıklar, Astrokora'dan hepinize merhabalar. Bu yayınımızda Satürn'ün Koç burcu transitini değerlendiriyoruz. Evet, size etkilerine bakacağız. Efendim, Satürn yirmi beş Mayıs'ta Koç burcuna geçiyor ve bir Eylül'de retro yapmak üzere Balık burcuna geri dönecek. Ancak uzun yıllar e, Koç burcunda kalacak. E, Esra bununla ilgili sizi e, bilgilendirecek. Peki e, ne demek istiyoruz? Özellikle yirmi beş Mayıs bir Eylül arasında Satürn'ün hepimize hayatımızın iki bin yirmi sekize kadar olan bölümünde yaşayacağımız önemli olayların ilk mesajlarını vereceğini, ilk e, işaretlerini vereceğini söylemek istiyoruz. Dolayısıyla demek ki bu dönemi son derece dikkatli izlemeli, satır aralarını iyi okumalıyız ki iki bin yirmi sekize kadar olacak bu süreci iyi yönetebilelim. Satürn'ün burç değiştirmeleri son derece önemlidir. Peki biz e, haritada nasıl etkiler e, yaşayacağız? E, bakın şöyle, e, Satürn Koç haritanızın ve tüm haritaların Koç burcu evi üzerinde transit edecek. Ancak aks olarak da Koç terazi aksını etkileyecektir. Şimdi sevgili Esra ile bu genel etkileri konuşalım bakalım. Esra bizlere neler anlatacak?
Evet, e, balıklar için de önce tarihten bahsedeyim.
İyi olur, evet.
yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçiyor. Evet, ne zamana kadar? bir Eylül'e kadar. Neden bir Eylül'e kadar? Neden bu kadar kısa?
Evet.
üç buçuk ay. Çünkü bir Eylül geldiğinde Satürn e, retro hareketiyle balık derecesine geri dönecek. Yani Satürn balık burcuna geri dönecek. iki bin yirmi altı Şubat'a kadar balık burcunda devam edeceğiz yine. E, iki bin yirmi altı on dört Şubat'a kadar. on dört Şubat'la birlikte artık Satürn Koç burcuna geçecek ve iki bin yirmi sekiz yılına kadar tamamen Koç burcunda transitine devam edecek. O yüzden de hepimize ve tabii balıklara da aslında iki bin yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz yılları için yirmi beş, şu anki yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş ve bir Eylül arası üç buçuk aylık süreç bir ön gösterim. Belki bir hazırlık aşaması. E, o yüzden de önemli. Hayatımızda e, bu üç buçuk aylık süreçte oluşan durumlara, yeni gelişen durumlara da dikkatle bakmamız gerekiyor aslında. Balıklar için de maddi alanlarında, ikinci evlerinde bir Satürn'ü ağırlayacaklar. Tabii burası hem maddi alanları hem manevi alanları, manevi değerler, maddi değerler. Satürn bulunduğu yerde, yani hangi konulardaysa sorumluluk ister tabii ki. Belki de hani bir e, birikimlerini bir somut varlığa dönüştürme şeklinde bir yatırım yapabilirler. Belki de hani uzun bir süredir iki bin yirmi üç yılından beri düşünüyor olabilirler bunu. Belki gelişmeler istedikleri gibi olmamış olabilir.
Bazı fırsatlarla karşılaşabilir balıklar ama hani Satürn'ün yanında Neptün'de olduğu için hep burada bir en azından önümüzdeki üç buçuk aylık süreçte maddi konuları ile ilgili özellikle diyebilirim ki balıklara gözlemde kalmalarında fayda var. Daha incelemek belki. Bir fırsat gelişebilir ama o gerçekten fırsat mı? Ya da uzun vadede iki bin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve sonrası için hizmet edebilecek bir yatırım mı? Buna dikkat etsinler. Çünkü Neptün derecesiyle birlikte ama üzerinde çalışmışlardır, zaten düşünüyorlardır. Gerçekçi bir bakış açısıyla da somut bir adım da atabilirler bu anlamda. Tabii aynı zamanda gelecek planları ve özellikle de işten ve kariyerden kazançları alanı. Demek ki buralardan da yani verdikleri emeğin karşılığını almak isteyecekleri bir süreç. Eğer buralarda bir memnuniyetsizlikleri varsa bir özgürleşme durumları da olabilir bu arada balıkların. Ya da kendi kariyerleriyle ilgili, kazançlarıyla ilgili daha iyileştirici kendi sistemlerini de kurmak isteyebilirler. Kendi değerlerini de oluşturabilirler aynı zamanda.
Hı hı. Ee, şöyle e, sana şunu sormak isterim. Peki acaba balıklar Satürn Koç transitini e, hangi e, büyük olaylarla, hangi yaşam alanlarında yaşayabilirler? Tabii ki şunu hatırlatalım. E, bunlar genel bilgilerdir. E, biz gökyüzü e, haritasını yorumluyoruz. E, bu haritanın sizin kendi haritanıza nasıl yansıdığını e, bilemeyiz. E, zaten haritanızı incelemeden hiç kimse de bilemez. Konuşmak da hiç doğru olmaz. E, dolayısıyla burada anlattığımız her şey haritanızın potansiyeli ölçüsünde size e, yansıyacaktır, cevap verecektir ve bizim hiç öngöremediğimiz bambaşka konulardan da söz edilebilir. E, dolayısıyla e, hiçbir şey için bu kesindir diyemeyiz. Haritanızı tanımak esastır burada. E, o yüzden de yani hangi e, konularda böyle olaylar büyük büyük gelir dediğimde tabii ki bunu genel gökyüzü üzerinden anlattığımızı hatırlatmakta fayda var.
Tabii. Büyük gelişmeler balıklar için yine maddi konularla ilgili ama sadece maddiyat değil. Büyük gelişmeler aynı zamanda ilişkileri için. Biraz daha nasıl ilişkiler? Daha yakın ilişkiler. Evlilik ilişkisi olabilir, bir partner ilişkisi, iş ortaklığı, daha sıkı ya da daha sık görüşülen ilişkilerden bahseder. Yakın arkadaşları da kapsar. Büyük gelişmeler burada olur. Ne der peki Satürn burada?
Alma verme dengesi, hani kendine de adil ol, karşı tarafa da adil ol ama hani bir şeyin değeri neyse onu da ver der aslında. Hani kendi değerinden de fazla fazla verme. Yani eşit olsun orası. Orada eşitlik bekler Satürn.
Hı hı hı.
Buralardan gelişebilir. Kimi ilişkilerinde tabii ki özellikle de evlilik ilişkilerinde ya da iş ortaklığı ilişkilerinde kazançlarla ilgili sorunlar varsa bu sürece kadar bunlarla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Hani ayrılık kararları olabilir, bir özgürleşme durumları olabilir. E, Ama tabii kimi balıklar için de zaten yalnız olanlar için bir ilişki gündemi gelişebilir. Süreçte o ilişki ciddi bir ilişkiye, evliliğe evrilebilir. E, açıkçası evliliğe ya da boşanmaya bağlı statüleri de değişebilir.
Evet, taşınmaları olabilir, doğaldır ki.
Tabii değerler değişecek aslında orada, hani evlilik olduğunda ya da bir boşanma olduğunda orada değerler de değiştiği için e, statüye de yansıyor. Böyle gelişmeleri de olabilir gibi ama hani yine zaten iki bin yirmi üç yılından beri aslında balıklar bu konulara aşinalar. Tüm ilişkilerinde aslında e, sınırdan bahsediyor bize. Hani belki sınırları koruyamadılar, sınırlar aşıldı, aşırılıklar gelişti, kontrol edemedikleri durumlar gelişti.
Hı hı. Hı hı.
İşte Satürn şimdi özgürleşemediğin yerden de özgürleşme fırsatı vereceğim sana der ya da yeniden yapılandırma.
Evet sevgili balıklar, Satürn Koç transitinin sizlere iyilikler getirmesini dileriz. Bizleri takipte kalırsanız çok mutlu oluruz. Tekrar görüşmek üzere sevgilerimizle.